Merhaba, bugün size Afrika kökenli çok güzel, çok hoş bir salon ve ofis bitkisini anlatmak istiyorum. Bulunduğu ortama çok böyle güzel, harika bir hava katıyor. Oldukça popüler, çok az ışık istediği için, bakımı kolay olduğu için çok popüler, çok güzel bir bitki. Aslında dediğim gibi bakımı kolay ama bazı püf noktaları var. Eğer bu püf noktalarını doğru yapılırsa bitki gayet güzel gelişiyor, büyüyor, işte birçok kökler veriyor, yaprakları kocaman oluyor. Harika bir şekilde hem evin havasını temizliyor hem de bulunduğu ortama çok güzel bir hava katıyor. Şimdi öncelikle bu bitkiyi tabii doğru noktaya koymak lazım. Çok güneş istemeyen bir bitki tabii ki. Fakat bu çok ışık istemiyor anlamına gelmiyor. Mutlaka ışıklı bir yere koymak lazım. Zaten eğer ışık almazsa bu yeşil yaprakların yeşilliği kayboluyor. Yapraklar solmaya başlıyor. Eğer yeterli ışık yoksa bitkiniz büyüyüp gelişemez. Mutlaka onu güzel ve doğru bir noktaya koymak lazım. Ama böyle bir noktanız yoksa evinizde ve karanlık bir köşe seçmişseniz bu bitki için ara ara haftada bir ya da iki kez mutlaka çıkartıp dışarıda havalandırıp güneş göstermek lazım. Tabii mevsime göre kışın bunu yapmak pek mümkün değil ama yazın, baharda bol bol havalandırabilirsiniz. Güneş ışıklarından uzak tutmakta fayda var. Bu güzel yapraklar her ne kadar çok fazla böyle hassas gibi görünmese de hemen yanıyor, kararıyor, bozuluyor yapraklar. Onun için ışık kesinlikle, bol ışık çok önemli bir şey bu bitkinin gelişimi için.
Tabii ikinci derecede önemli olan konu sulama. Afrika kökenli bir bitki suya az ihtiyaç duyuyor. Ama bu demek değil ki hiç haftada bir kere sulayalım ve bırakalım. Bu demek değil tabii. Yazın haftada bir kere sulamak yeterli. Böyle güzel bir sulama. Fakat ben her sabah uyandığımda kalkınca ilk iş tek tek bütün yaprakları spreyliyorum. Şimdi spreylediğiniz zaman bu çiçeğe nem vermiş oluyorsunuz. Yani ekstra ortamda nem yoksa, ki birçok ortamda, yani birçok mevsim, her mevsim rutubetli geçmediği için bitkiler rutubetsiz ortamlarda bozulmaya başlıyorlar. O yüzden yapraklarınızı suyla yıkadığınız zaman, spreylediğiniz zaman bu hemen çiçek rutubet alıyor, nem alıyor ve gayet güzel büyümesine devam ediyor. Kışın daha az sulayabilirsiniz. 10 günde, 15 günde bir. Dediğim gibi toprağına bakarak. Şöyle fazla sulamaya ihtiyaç duyan bir bitki değil. Toprak böyle çok özel topraklar da gerekmiyor. Normal yeşil yapraklı bir bitki toprağı gübreyle karıştırarak ekebilirsiniz. Ben bunların içine solucan gübresi katıyorum. Bir iki tane de kendi bahçemde büyüttüğüm solucanlarımı koyuyorum. Bu konuya ait videom var. Eğer siz de solucan gübresi yapmak isterseniz o videoyu seyredebilirsiniz. Ya da normal dışarıdan aldığınız herhangi bir sulu ya da katı gübrelerle toprağa karıştırıp normal çiçekleri ekebilirsiniz. Bu çiçeği bir başka özelliği var. Eğer buralardan şöyle tomurcuk vermesini istiyorsanız şöyle şuralarda vazelinleyebilirsiniz. Şöyle tamamını eğer vazelinlerseniz her yerden kökler çıkabilir. Onun yerine şöyle sağlı sollu yaparak değişik yerlerden yeni kökler verebilir. Şu şekilde. Aynı zamanda vazelinin güzel de bir etkisi var. Vazelin sürdüğünüz zaman, yani aslında bu büyük ağaçlar için de geçerli. Ben normalde bazı ağaçların böyle çevrelerine de vazelin sürüyorum. Yukarıya ağaçlara zararlı böcekler çıkmasın diye. Oldukça faydalı bir şey yani bu. Siz de böyle vazelinleyerek işte zararlı böceklerden koruyabilirsiniz. Yine yaprakları sulamanın bir başka güzel tarafı var. Yapraklar ne kadar temiz olursa zararlı böcekler de o kadar bitkiden uzak duruyorlar. Aslında eğer bitkilerinizde zararlı böcekler varsa bunun anlamı yapraklarınız yeterince temiz değil. Çünkü bu yapraklar sürekli olarak evdeki tozları, bütün pislikleri kendilerine çekiyorlar. Ve bütün o pislikleri emdikleri zaman aslında bitki bir nevi kirlenmiş oluyor. Her gün o yapraklarını ıslatarak bitkiyi bir şekilde temizlemiş oluyoruz.
Bazen böyle duşun altına koyarak böyle çok büyük temizliklerden de bahsediliyor ama ben bu tarz şeyleri yapmıyorum. Çünkü bu şekilde, yani duşun altında büyük bir şekilde ıslattığınız zaman kökler hemen kurumuyor, bir sürü problem oluyor. O tarz şeyleri o yüzden ben pek tavsiye etmiyorum. Onun yerine her gün spreyleyerek gayet güzel yapraklarını temizleyebilirsiniz. Yine bu bitkinin çok güzel bir özelliği var. Bu bitki evdeki yankılanmayı önlüyor. Yani evinizde işte böyle çok fazla yüksek sesleri, hep bu tarz şeyleri bitkinin yaprakları kendisine çekerek, emerek yankıyı önlüyor. Bu aslında oldukça güzel bir şey. Geçenlerde bana bir arkadaş mesaj attı ve soğuk ya da sıcak su verebilir miyim bitkime diye sordu. Şimdi bu bitkide sulama oldukça önemli dediğim gibi. Yazın bitkiye soğuk su verirseniz ve kışın da sıcak su verirseniz bitkiniz ölür. Yani bu tarz şeyleri yapmamakta fayda var. Daima bitkiye işte oda sıcaklığında su vermek gerekiyor. Sıcak ya da soğuk su, bu tarz şeyler mutlaka bitkiyi <laughs> öldürecektir. Bir de önemli konulardan bir tanesi bence, bütün bitkiler için geçerli bu. Bu tarz bitkileri geceleri bakım yapmamak gerekiyor. Eğer gece bakım yaptığınız zaman saksı değiştirmek, işte toprak değiştirmek, bu tarz şeylerde bitkinin kökleri normalden daha fazla ıslanıyor ve sabaha kadar kurumuyor. Yapraklar aşırı derecede nemleniyor ve yapraklarda çürüme olabiliyor. Kışın zaten bakım yapmıyoruz. Ben bitkilere kışın saksı değiştirme, toprak değiştirme gibi şeylere karşıyım. Çok gerekli olmadıkça tabii yapılabilir eğer çok gerekliyse ama her zaman bunu yapmamak gerekiyor. Gece bakım yapmamayı tercih ediyorum. Çiçekçiden çiçek aldıktan sonra hemen herkes işte çok kısa bir zaman içinde saksı değişimi yapmaya çalışıyor. Daha büyük saksıya koymak istiyor yeni çiçek alanlar. Aslında bu pek iyi bir yol değil. Çiçekçiden çiçeğimizi aldıktan sonra ya da her nereden alırsak alalım, zaten onlar bol miktarda gübre koyuyorlar. Birçok bakımı yapılmış olarak evimize geliyor. Çiçeği nereye koyacaksak orada birkaç hafta bırakıp çiçeğin ortama alışmasını sağlamamız lazım. Yani çiçek hem annesine alışacak, hem ortama alışacak, hem etrafa alışacak. Ondan sonra çiçekte işte saksı değiştireceksek ya da toprak değiştireceksek ondan sonra yapmak gerekiyor. Direkt olarak çiçek zaten yeni bir eve geldiği zaman bir şok yaşıyor. Hemen arkasından bir saksı değişimi, işte toprak değişimi, arka arkaya şoklar yaşatmaya hiç gerek yok. Daha çabuk bozulur. Eğer bunlara dikkat ederseniz çiçeğiniz çok uzun ömürlü olur. Kolay kolay bozulmaz, çok güçlü olur. Eğer bunlara dikkat ederseniz bütün çiçekleri çok rahat bir şekilde yaşatırsınız.
Şimdi ben bu çiçeği ayırmak istiyorum şöyle ikiye. Bakalım köklerini bilmiyorum. Belki de daha üçe de ayırabilirim. Ama şu anda görüldüğü kadarıyla ikiye ayırmak istiyorum. Saksısını değiştireceğim. Saksı zaten biraz küçük, gördüğünüz gibi şöyle bitki hafif yana kaymaya başladı. Çünkü saksı küçük geliyor. Boyu çok uzadığı için. Hem saksısını değiştireceğim hem de yeni toprak koyacağım. Ve ikiye ya da üçe ayıracağım. Çiçeği şöyle saksısından çıkarttım ve ayırdım özellikle köklerini göstermek için. Oldukça güzel köklenmiş. Harika bir şekilde. Şimdi ikiye ayıracağım. Çünkü eğer üçe ayırırsam burayı kırmam gerekecek ama bunu kırmak istemiyorum. Bunu aslında ayırabilirim. Fakat bunu da ayırmasam daha iyi olacak. Şöyle esasında ayrılmışlar ama şöyle gene de bütün olarak dikeyim. Şöyle. Çok güzel büyümüşler, çok güzel köklenmişler. Fazla köklerini bozmadan dikmek gerekiyor. Tabii burada birazcık da videoyu hem çekerken hem göstererek zor oluyor. Ama işte fazla köklerini zedelememeye çalışıyorum. Yine kendi toprağından koyacağım. Üzerine de birazcık yine tabii eksik kalacak toprak ilave edeceğim. İçine bu toprağın birkaç tane solucan gübresi ve solucan atacağım. Ama siz normal gübre de koyabilirsiniz. Yeşil yapraklı bitki toprağından satın alarak o toprağa ekebilirsiniz. Ama tabii ki kışın yapmamanızı tavsiye ediyorum bunu. Baharda ve yaz aylarında toprak değişimi ve saksı değişimi yapmakta daima fayda var. Onu da hep belirtmek istiyorum. Evet, birazcık daha toprak ilave ettikten sonra bu böyle çok güzel bir şekilde ayrılmış olacak. Gayet sağlıklı. Son halini bir başka videoda mutlaka göstereceğim. Ama zannetmiyorum herhangi bir bozulma yaşayacağımızı. Çünkü hem güzel toprak hem güzel gübre koyarım. Ondan sonra da çok güzel böyle güzel bir odanın güzel bir köşesinde daha da boyu uzar ve yeni şuraları da vazelinlerim ve birazcık daha yeni kökler verip gayet büyüyüp genişleyip çok güzel bir hale geleceğini tahmin ediyorum. Umarım bu bitkiye ait her şeyi anlatabilmişimdir. Başka sorularınız varsa yazabilirsiniz. Onları da cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.